Karar TV'de konuk olduğu programda Elif Çakır ve Yıldıray Oğur'un sorularını yanıtlayan Metropoll Araştırma'nın kurucusu ve yöneticisi Özer Sencar, politik atmosferi ve olası seçim senaryolarını değerlendirdi. Sencar, Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimde liderlik konusunda bir başarı hikayesi yazılırsa, bu Türkiye'yi erken seçime götürür mü sorusuna, götürür. Erdoğan için seçim zamanı yoktur. Ne zaman kazanacağını hissederse seçim zamanı o zamandır yanıtını verdi. Sencar, muhalefetin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yeterince tanınmadığını savunurken, Erdoğan'ı neyin niçin yaptığını olaylar bittikten sonra anlıyor politikacılar. Şu ana kadar Erdoğan'ın icraatları konusunda yanıldığım tek konu olmadı. Muhaliflerin şöyle bir yanılgıları var, ekonomi o kadar kötü ki, Erdoğan'ın karşısında kimi koyarsanız kazanır. Bu hayal aleminde uçuşmaktır. Muhalefet Türkiye'de henüz seçim sandığı güvenliğini sağlayamamış bir kitledir diye konuştu. Sencar, sonbaharda baskın ya da erken bir seçim olma ihtimali var, bunu kuvvetli ihtimal olarak görüyorum. Kazanabileceğini gördüğü an seçime gider Erdoğan. Bu Ukrayna meselesinden dolayı bu ayda 3 puan artırırsa, 35 oyunu 38, 39'a çıkarırsa muhalefet bunu kontrol edemez, Erdoğan erken seçime gider. Muhalefetin en geç Haziran ayında adayını belirlemesi gerekiyor ifadelerini kullandı. Sencar, Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu'nun aday olması durumunda Ankara veya İstanbul Büyükşehir Belediyelerinin AKP'ye kalacağı durumuna ilişkin olarak ise, Türkiye'yi mi almak lazım, İstanbul'u mu Türkiye'yi alma gücün, ümidin, hazırlığın varsa İstanbul'u verirsin. Seçildikten 3 gün sonra da oraya kayyım atarsın. Şu an 60 civarı belediyeye hükümet kayyım atadı. Sanıyor musunuz ki Erdoğan seçimi kazandıktan sonra CHP'li belediye başkanları şu andaki yerlerinde kalacak? Erdoğan'ın İstanbul seyahatinde yaptığı iki konuşma var. 23 Haziran'dan sonra bu belediye başkanlarını alacağız mealinde konuşması var. Ne pahasına olursa olsun Erdoğan seçimi kazanırsa Ankara'yı bilmiyorum, İstanbul Belediye Başkanı alınacak. Zerre miktar şüphem yok bu konuda dedi.